Kullanmış olduğumuz sistem. Bunun arkadaşlar ölçüleri 1 birim, 3 birim ve 10 birim olmak üzere değişiyor. 1 birim kükürt, 3 birim kireç, 10 birim su olacak arkadaşlar. Şimdi öncelikle birinci ürünümüz sarı toz kükürt. Bunu aktarlardan, tarım malzemesi satan her yerden temin edebilirsiniz. Bunlar doğal olduğu için biz doğal ve organik mücadele yaptığımız için bunları kullanıyoruz. Bunu koyduk. Arkasından arkadaşlar 1 kilo kükürt, 3 kilo kireç. Bunu koyduktan sonra 10 litre su ekleyeceğiz arkadaşlar. Ham maddemizin meydana gelmesi için önce karıştırıyoruz. Daha sonra dinlenmeye bekletip dinlendikten sonra, evet, görmüş olduğunuz gibi 1 kilo kükürt, 3 kilo kireç, 10 litre su ile ham maddemizi karıştırıyoruz. Bu bedeninin yanmamasını ve beden haşerelerini ağacımızı koruması için yapıyoruz. Şimdi bunu yaptık. İkinci sırada arkadaşlar buyurun. Bu da dondan dolayı dudumuz ne hale geldi. Dud ağacımızı da yapıyoruz.
Zarar veren hayvanlardan da koruyor değil mi? Yukarı çıkan karıncalar vesaire.
Bunlar tabii ki karıncadan tutun aklınıza ne kadar börtü böcek geliyorsa bunların hepsine karşı koruma sağlıyor. Arkadaşlar bunu yapmazsak bakın kurt ağacımızın bedenini ne hale getirdi. Büyük koskoca kayısı ağacımız bu.
Çürüdü hepsi.
Resmen görmüş olduğunuz gibi kurt tarafından çürüdü.
Kır bir tane dalını.
İşte bakın. Neden?
Soba.